Kim daha uykucu?
Bir devam.
Kim daha toksit? Kim daha sinirli? Ya gördün mü? Kim daha eğlenceli? <laughs> Kim daha cesur?
Oh.
Kim daha esprili? Kim daha hayalperest? Nefes almak istiyorum. Kim daha yardımsever?
Sen niye kapı niye kapı?
Only you.
Sen misin zannettin? Kim daha çok risk alır? Kim, kim daha çok düzenli hayat yaşar?
Bu hiç adil olmuyor.
Kim daha hızlı yemek yer?
Ee,
Kim iyi sır saklar?
Biliyorum. İkimizi de batıracağım.
İkinizi de batırmayacağım.
İkimiz de iyi sakladığımız için ikimiz...
Tamam batır. Atın.
Kim daha unutkan?
Hmm.
Zeynep tabii ki ne yapıyorsun?
Zeynep.
Kim daha çok para biriktirir?
Hiçbiri. Salak, hiçbirini de batırmaman lazım.
Batıracağım.
Kim daha iyi dans eder?
Ee, İrem.
Kim daha kıskanç?
Ee, İrem.
Kim daha umursamaz?
Ee, Zeynep.
Zeynep.
Ben mi?
Evet.
Kim daha çok ağlar?
İkisi de ağlar.
Kim daha sosyal?
Nasıl biliyor?
Kim daha alıngan?
Hayır Zeynep yanlış sensin.
Ben. Sen niye eşit oluyorsun? Ezik senin batıracak.
Ay kim?
Sen. Kim daha süslü?
O kadar rahat. İrem.
Kim daha sabırsız?
İrem.
Ben bir dakika.